Ey kalbi dünya dertleriyle yorulmuş, anlaşılmıyorum, kimse beni gerçekten duymuyor diyerek içine kapanmış, sevgiyi ve vefayı yanlış adreslerde arayıp her seferinde hayal kırıklığına uğramış dertli kardeşim. Ve ey, benim ibadetimden ne olur, ben aciz bir kulum, maneviyat sadece seçilmiş insanlara veya erkeklere hastır diyerek kendini küçük gören, şeytanın bu vesvesesiyle Rabbinden uzaklaşan hanım kardeşim. Hoş geldin, sefalar getirdim. Şu an tam da ihtiyacın olan o şefkat kucağına, o hakiki ve sonsuz aşk meclisine davet edildin. Eğer şu an kalbinde tarifsiz bir hüzün ama aynı zamanda garip bir ferahlık ve umut hissediyorsan, bil ki bu tesadüf değildir. Ruhlar kendi cinsinden olanları tanırmış. Belki de senin ruhun hakiki dostunu arıyor. Bugün seninle bir elinde ateş, bir elinde su ile gezen, cenneti yakmaya, cehennemi söndürmeye gidiyorum ki, insanlar Allah'a sadece onun rızası için ibadet etsinler diyen, aşkın sultanı, gönüllerin annesi Rabia-tül Adeviyye Hazretlerinin kapısını çalacağız. Dünyayı, dedikoduları, kırgınlıkları, o ne dedi, bu ne yaptı laflarını kapıda bırak, içeri gir. Çünkü burada riya yok, burada menfaat yok. Burada sadece Allah için sevmek var. Şimdi dünyanın bütün gürültüsünü sustur. Kalbini, gözyaşlarını ve en derin aminlerini hazırla. En büyük kapıyı, sevgilerin kaynağı olan, kullarını çok seven ve sevilmeyi bekleyen, El-Vedud olan Allah'ın kapısını çalıyoruz. En samimi halimizle, en kırık gönlümüzle Rabbimize yöneliyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Vedud, Ya Mahbub, Ya Cemil, Ya Enis, Ya Allah. Ey seven, ey sevilmeyi en çok hak eden, ey kalplere sevgiyi nakşeden, ey kendisini seven ve arayan kullarını asla yarı yola bırakmayan, yalnızların en büyük dostu Yüce Rabbim. Biz geldik. Senin o sonsuz sevgi ve rahmet kapına geldik Allah'ım.
Ellerimiz boş, yüzümüz yerde, sermayemiz yok ama kalbimiz senin hasretinle, senin affına duyduğumuz ihtiyaçla dolu olarak geldik. Bizi kapından boş çevirme. Bizi sevgisiz, bizi sensiz, bizi sahipsiz, bizi nefsimizin elinde çaresiz bırakma. Allah'ım, bugün huzuruna senin rızandan başka hiçbir şeyi dert edinmeyen, dünyayı ve içindeki süsleri elinin tersiyle iten, kölelikten manevi sultanlığa giden o çileli yolda sadece sana güvenen, aşkın, vefanın ve edebin simgesi Rabia-tül Adeviyye annemizi vesile ederek geldik. Onun o yanık gönlü hürmetine, onun geceleri seccadesini ıslatan o samimi gözyaşları hürmetine, onun ilahi, ente maksudi ve rızake maklubi, Allah'ım, maksadım sadece sensin ve isteğim senin rızandır diyen o sadık dili hürmetine bize merhamet et. Ya Rabbi, şu an bu duaya gözyaşıyla amin diyen kardeşim hangi dertle yanıyorsa, kalbinde hangi gizli yara kanıyorsa, sen onu Vedud isminin tecellisiyle sar, sarmala ve iyileştir. Eğer yalnızlıktan bunalmışsa, ona senin dostluğunu hissettir. Eğer insanlar tarafından kırılmışsa, aldatılmışsa, vefasızlık görmüşse, ona senin vefanı, senin sadakatini göster. Bizi fani sevgilerin peşinde yorma. Baki olan sevgine ulaştır. Bize Rabia anamızın o saf, o tertemiz, o pazarlıksız sevgisinden bir damla nasip et Allah'ım. İbadetlerimizi cennet arzusu tüccarlığından veya cehennem korkusu köleliğinden kurtar. Sadece sen, sen olduğun için, azametine ve cemaline hayran olduğumuz için sana secde etmeyi bize lütfeyle. Bizi riyadan, gösterişten, insanlar ne der putundan, desinler diye yapılan amellerden muhafaza eyle. Allah'ım, hanelerimize huzur, kalplerimize sekine, rızkımıza Halil İbrahim bereketi ver. Ama en çok da bize seni seven ve senin sevdiğin bir kalp ver. Çünkü seni bulan neyi kaybeder? Seni kaybeden neyi bulur?
Bizi seni bulanlardan ve sende kalanlardan eyle. Son nefesimizde dünya sevgisiyle değil, senin cemalinin hasretiyle, yüzümüzde tebessümle ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle. Amin, amin. Amin ve selamun alel mürseli. Gönül dostlarım, dua ile manevi kapıyı araladık. Rabbimize halimizi arz ettik. Peki kimdir bu vesile kıldığımız, ismini duyunca bile içimizin titrediği, kadın başına dünyaya ders veren Rabiatül Adeviyye? Çoğumuz onu sadece menkıbelerden, kulaktan dolma bilgilerden tanırız. Oysa onun hayatı baştan sona bir iman mücadelesi, bir direniş ve kadın başına devleşme hikayesidir. Onun hayatı Basra'da çok fakir bir ailenin dördüncü kızı olarak başlar. O kadar fakirdiler ki kaynakların aktardığına göre Rabia doğduğu gece evde ne lambayı yakacak bir damla yağ ne de yeni doğan bebeği saracak bir parça temiz bez vardı. Babası dertliydi, mahcuptu, eli kolu bağlıydı. Ama o gece rüyasında kainatın efendisi Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Efendimiz o dertli babaya, "Üzülme, bu yeni doğan kızın öyle bir hanım olacak ki, ümmetimden yetmiş bin kişi onun şefaatiyle cennete girecek. O benim ümmetimin seçkinlerindendir," müjdesini verdi. İsmini de ailenin dördüncü çocuğu olduğu için dördüncü anlamına gelen Rabia koydular. Ancak Rabia'nın çilesi bitmedi. Aslında yeni başlıyordu. Allah sevdiği kulunu çile ateşinde pişirirmiş. Önce anne ve babası vefat etti. O küçük yaşta öksüz ve yetim kaldı. Ardından Basra'da büyük bir kıtlık ve kuraklık çıktı. Aile dağıldı, kız kardeşler birbirini kaybetti. Ve o küçük, savunmasız Rabia, zalim bir adamın eline düştü. O adam, peygamber müjdesi olan bu masum kızı pazarda köle olarak bir eşya gibi sadece birkaç dirheme sattı. Düşünebiliyor musunuz kardeşlerim? Bir peygamber müjdesi taşıyan, ileride evliyaların sultanı olacak o mübarek can, şimdi zalim, anlayışsız bir efendinin evinde en ağır işleri yapan bir cariye, bir köleydi.
Gündüzleri akşama kadar efendisinin hizmetini görür, evi temizler, çarşıdan ağır yükler taşır, hakaret işitirdi. Ama o asla, neden ben Allah'ım, ben ne suç işledim demedi. Asla kaderine isyan etmedi. Çünkü onun kalbinde o evin efendisinden çok daha büyük bir sultan vardı. O, bedenim köle olabilir ama kalbim hürdür ve Allah'a aittir diyordu.
Geceleri herkes
Uyuduğunda, el ayak çekildiğinde o yorgun bedeniyle kalkar, dama çıkar veya bir köşeye çekilir, sabaha kadar Rabbine şöyle yalvarırdı. Allah'ım, sen biliyorsun ki benim arzum, benim muradım, benim tek neşem senin emirlerine uymak, sana hizmet etmektir. Eğer elimde olsa bir an bile sana ibadetten geri durmazdım. Ama sen beni bir kuluna hizmetçi kıldın. Gündüzümü onun hizmetine verdin. O yüzden gecemi sana ayırıyorum. Kusurumu bağışla, beni affet Rabbim. İşte kaderin döndüğü, perdelerin kalktığı an yine böyle bir geceydi. Evin efendisi bir gece uyanır. Evin bir köşesinden hıçkırık sesleri geldiğini duyar. Merak eder, bu saatte kim ağlar diye bakar. Görür ki Rabia secdeye kapanmış, ağlayarak dua ediyor. Ama o da ne? Gördüğü manzara karşısında adamın kanı donar. Rabia'nın başının üzerinde avize gibi asılı duran, hiçbir yere bağlı olmayan, hiçbir yağ ile yanmayan ilahi bir nur, bir kandil odayı aydınlatmaktadır. O nur, Rabia'nın samimiyetinin nurudur. Adam bu manzarayı görünce dehşete düşer, titremeye başlar. Kendi kendine, bu kadın sıradan bir köle olamaz. Bu ancak Allah'ın büyük bir velisidir. Ben kime hizmet ettiriyorum? Ben Allah'ın dostuna eziyet ediyorum. Ben helak oldum der. Sabahı zor eder. Gün ağarır ağarmaz büyük bir pişmanlıkla Rabia'nın yanına gider, ondan özür diler ve "Ey Rabia, artık hürsün, serbestsin. İstersen burada kal, ben sana hizmet edeyim. İstersen git, yolun açık olsun. Dilediğini yap" der. Rabia, dünyalık hiçbir teklifi, hiçbir rahatlığı kabul etmez. Hürriyetini alır almaz, benim sahibim beni çağırıyor der ve kendini tamamen Allah'a adar. Çöle çekilir, bir viraneye yerleşir. Artık onun tek sahibi, tek dostu, tek sevgilisi Yüce Allah'tır.
Onun şöhreti, zühdü ve takvası kısa sürede bütün Basra'ya, oradan da tüm İslam alemine yayılır. Dönemin en büyük alimleri, şeyhleri, hatta Hasan-ı Basri Hazretleri, Süfyan-ı Sevri gibi dev isimler bile gelir, onun sohbetinde diz çöker, ona akıl danışır. Bize nasihat et ey Rabia derlerdi. Bir gün Hasan-ı Basri Hazretleri ona, "Ey Rabia, senin bu makama ermen, erkeklerin bile gıpta ettiği bu manevi dereceye ulaşman nasıl oldu? Sırrın nedir?" diye sordu. Rabia annemiz tarihe geçecek, hepimizin kulağına küpe olacak şu cevabı verdi. Siz ben erkeğim, ben güçlüyüm diyerek varlık iddiasında bulundunuz. Ben ise ben hiçim, ben acizim diyerek yokluk kapısında durdum. Allah hiçliğini bileni sever, varlık iddia edeni değil. Onun teslimiyeti ve Allah'a olan güveni, yani tevekkülü o kadar yüksekti ki, şu hikaye bunu en güzel şekilde anlatır. Bir gün Rabia-tül Adeviyye namaz kılarken evine bir hırsız girer. Hırsız sağına bakar, soluna bakar ama çalacak hiçbir dünya malı bulamaz. Çünkü evde bir hasır ve bir su testisi dışında hiçbir şey yoktur. Hırsız hayal kırıklığıyla tam kapıdan çıkacakken Rabia namazını bitirir ve hırsıza seslenir. Ey oğul, aradığını bulamadın ama bari boş gitme. Şu testideki sudan abdest al. Şurada iki rekat namaz kıl. Sonra Allah sana beklemediğin bir hediye verir. Boş çıkmazsın. Hırsız şaşırır, korkar. Ama o manevi otorite karşısında peki der. Abdest alır, namaza durur. Rabia o sırada elini açar ve şöyle dua eder. Ya Rabbi, bu adam benim evime geldi. Çalacak bir şey bulamadı. Ben onu senin kapına gönderdim. Senin huzuruna durdurdum. Onu eli boş çevirme, onu kazan. Hırsız namazı bitirince hüngür hüngür ağlamaya başlar, tövbe eder. Ve o evden bir hırsız olarak değil, bir veli adayı olarak çıkar. İşte Allah dostunun bakışı, bakırı altına çevirir kardeşlerim. Onun en meşhur hikayesi ise bugün bizim imanımızı ve niyetimizi sorgulatan o ateş ve su hadisesidir.
Bir gün Rabiatül Adeviyye'yi görürler. Bir elinde bir kova su, diğer elinde yanan bir meşaleyle sokaklarda hızla koşmaktadır. İnsanlar şaşırır. Ey Rabia, nereye böyle? Bu telaş nedir? Ne yapacaksın onlarla? Diye sorarlar. Rabia durur ve o müthiş cevabı verir. İstiyorum ki şu elimdeki su ile cehennem ateşini söndüreyim. Şu elimdeki meşaleyle de cenneti yakayım. Ortadan perdeler kalksın. İnsanlar Allah'a ne cehennem korkusuyla yansınlar, ne de cennet ümidiyle ticaret yapsınlar. İnsanlar Allah'a sadece ve sadece O'nun rızası için, O'nu sevdikleri için, O buna layık olduğu için secde etsinler. Eğer korku ve ümit olmasaydı, acaba kaç kişi ona secde ederdi? Ey kardeşim! Bu sözü duyup da titrememek mümkün mü? Gel şimdi kendi kalbimizi yoklayalım. Biz Allah'ı ne kadar seviyoruz? Bizim dualarımız hep bir ticaret üzerine değil mi? Allah'ım bana ev ver, araba ver, iş ver, şifa ver, cenneti ver. Hep istiyoruz. <laughs> Elbette isteyeceğiz. O Rezzaktır, o Kerim'dir. Ama bir gün olsun seccadeye oturup, Allah'ım bana hiçbir şey vermesen de seni seviyorum. Sen ilah olmaya layıksın, ben de kul olmaya muhtacım. Sen varsın ya bana yeter dedik mi? Rabia Ana bize bunu öğretiyor. Pazarlıksız sevgiyi. Verirsen şükrederim, vermezsen sabrederim. Ama her halükarda severim diyebilmeyi. Bir bahar günüydü. Her yer yeşillenmiş, çiçekler açmış, kuşlar cıvıldıyordu. Hizmetçisi heyecanla içeri koştu ve "Ey Rabia, dışarı çık, şu baharın güzelliğine, şu sanatın ihtişamına bak" dedi. Rabia ise başını kaldırmadan şu cevabı verdi. Sen içeri gel. Sen asıl içerideki, gönüldeki nakkaşı seyret. Dışarıdaki güzellikler gelip geçicidir. Ama içerideki dostun güzelliği bakidir. Ben onunla meşgulüm. Ondan başkasını gözüm görmüyor. Onun hayatında evlilik bahsi de çokça merak edilir. Dönemin valileri, zenginleri, alimleri ona defalarca evlilik teklif etmişlerdir. Ama o hepsini reddetmiştir. Neden? Evliliğe karşı olduğu için mi? Hayır. O evlenmek isteyenlere demiştir ki, benim varlığım eridi, yok oldu. Ben artık kendime ait değilim. Ben Allah'a aidim. Beni istemek için ondan izin almanız gerekir.
Benim gönlümde ikinci bir sevgiye, ikinci bir meşguliyete, kocaya ayıracak bir vakte yer kalmadı. Bu bir reddediş değil, bir adanmışlıktır kardeşlerim. Bu, kalbin tamamen mülk sahibine teslim edilmesidir. Bir gün hastalandı, zayıf düştü. Kemikleri sayılacak hale geldi. Ziyaretine gelen büyük veli Malik bin Dinar, "Ey Rabia, evinde hiçbir şey yok. İzin ver de zengin dostlarından senin için biraz yardım isteyeyim. Sana yiyecek bir şeyler alayım" dedi. Rabia ana ona baktı ve şöyle dedi. Ey Malik, yanlış konuşuyorsun. Bana rızkı veren kimdir? Allah'tır. Peki o zenginlere veren kimdir? Allah'tır. Allah fakirleri fakir oldukları için unuttu mu ki zenginlere hatırlatasın? O benim halimi bilmiyor mu? O biliyorsa ve böyle murad ettiyse ben onun hükmüne razıyım. Dünya O'nundur. Ben O'nun mülkünden istemeye haya ederim. İşte rıza makamı ve tok gözlülük budur. Biz başımız ağrısa dünyayı yıkarız, şikayet ederiz. O ise en ağır hastalıkta ve yoklukta bile dosttan geldi diyerek tebessüm eder. Rabiatül Adeviyye'nin hayatından bugün bizim o kuruyan, katılaşan kalplerimize can suyu olacak üç altın ders çıkarıyoruz. Gel, bu gece bunları hayatımıza sokmaya niyet edelim. Birinci ders, İbadette ihlas ve samimiyet. Namaza durduğunda beni falan kişi görüyor, ne güzel kılıyor desin diye düşünme. Veya sadece cehennemden kurtulayım diye kılma. Rabia ana gibi, Rabbim sen benim sahibimsin, huzuruna geldim, beni kabul et diyerek kıl. Samimiyet az ameli dağlar gibi yapar. Riya ise dağlar gibi ameli bir hiç yapar. İkinci ders, bela ve musibette rıza göstermek. İşlerin ters gittiğinde, hasta olduğunda, paran bittiğinde, insanlar seni üzdüğünde hemen isyan bayrağını çekme. Hatırla Rabia'yı. O bir köleydi, satılmıştı, eziyet görüyordu ama Rabbim benden razı mısın diyordu. Belki de o dert Allah'ın sana sesini özledim kulum, bana dua et, bana dön deme şeklidir. Sabret, şükret, seyret. Üçüncü ders, kadın erkek değil, kul olmak. Özellikle hanım kardeşlerim, şeytanın sen kadınsın, sen geridesin, sen yapamazsın, maneviyat sana göre değil vesvesesine asla kulak asma.
Bak, Rabia-tül Adeviyye bir kadındı ama maneviyatta Hasan-ı Basri gibi devleri bile geride bıraktı. Allah katında cinsiyet yoktur, takva vardır. Evinin işini yaparken, yemeğini pişirirken, çocuğunu büyütürken bile Rabia Ana gibi kalbin Allah ile olsun. Bu yemek senin rızan için pişiyor Allah'ım de. O zaman o mutfak bir dergah olur. Güzel kardeşim, bu video bittiğinde hayatında yeni bir sayfa açmaya, sevgini ve niyetini sorgulamaya var mısın? Gel, bugün Rabia anamızın o meşhur duasını biz de kalbimize mühür yapalım. Allah'ım, dünyadan bana ne taksim ettiysen onu düşmanlarına ver. Çünkü ben dünyayı istemiyorum. Ahiretten bana ne taksim ettiysen onu dostlarına ver. Çünkü ben cenneti de tek başıma istemiyorum. Bana sadece sen yetersin. Benim muradım sensin.
Şimdi senden bir ricam var.
Bu sıradan bir yorum isteği değil. Bu kalbimizin yönünü belirleme sözleşmesidir. Videonun altına Rabiatül Adeviyye'nin hayat felsefesi olan ve Allah'ım benim maksadım, gayem sadece sensin manasına gelen o tılsımlı, o nurani sözü yazar mısın? Yoruma şunu yazalım. İlahi, ente maksudi. Öyle bir zincir kuralım ki yüzlerce, binlerce kalp aynı anda Allah'ım biz dünyayı değil, sadece seni istiyoruz desin. Bakarsın Rabbimiz bu samimi ikrarımız ve Rabia anamızın hürmetine bizi sevgisinden mahrum etmez. Birbirimizin manevi şahidi olalım. Eğer bu hikaye senin kalbindeki o paslı kilidi açtıysa, eğer ben Allah'ı seviyormuşum ama eksik seviyormuşum dediysen, bu hayra vesile olmak, daha çok gönle bu aşkı taşımak için videoyu sevdiklerinle, özellikle annenle, eşinle, kız kardeşinle ve dertli dostlarınla paylaşmayı unutma. Rabbim, bizi Rabiatül Adeviyye Hazretlerinin muhabbetiyle rızıklandırsın. Bizi sadece darlıkta değil, varlıkta da Allah'ı sevenlerden eylesin. Gönlünüz aşk, yolunuz hak, sonunuz cennet olsun. Allah'a emanet olun, aşk ile kalın, dua ile kalın.